Merhabalar, ben Gürcan Bilge. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet, benim takipçilerim, müşterilerim bana Gürcan Hanım bu pazarı kaçırmayacaksınız değil mi dediler. Biz bekliyoruz sabırsızlıkla devamını. Bakalım daha ne oldu diye merakla bekliyoruz. Resmen dizi gibi oldu. Hani dizi izlersin de sevdiğin bir dizi haftada bir gün yayınlanır ya. Benimki de öyle olmuş. Diyorlar bildiğin bekliyoruz. Oturup kahvemizi yapıyoruz. Özellikle şöyle kahve, kahvelerini yapıyormuşlar. Ondan sonra benim videolar biraz uzun ya. İzliyormuşlar. Hiç bitmesin istiyoruz diyor ama bitiyor diyorlar. Neyse biraz uzun olacak herhalde bu seferki de. Çok uzun video sanırım çok sevmiyorsunuz e, izlemeyi ama e, mecburen birazcık uzun olacak. Çünkü azıcık uzun hikaye. Sene seksen dokuz. Biliyorsunuz benim önceki videolarımdan izleyenler benim iltica etme e, hikayelerimi, yani kara deftere yazdırmıştım ismimi <laughs> şiirimdeki gibi siyasi olarak. Ee, siyasi suçlu yani. Sene seksen dokuz dedim ve Türkiye Bulgaristan'daki soydaşlarını almaya karar verdi. Zulümden kurtarıyor artık. O dönemde öyle bir kaos, herkes pasaport çıkarmaya çalışıyor. O zaman pasaportumuz falan filan yok tabii. O zaman komünist rejiminde e, biz e, yurt dışına pek öyle çıkamıyorduk. Sadece sosyalist ülkelerine çıkıyorduk. Neyse, ben benim savcı vardı ya, benim davalara bakan savcı, iki kere davama bakan savcı. Onun yanına gittim, dedim ki ben ne olacağım dedim. Zaten dedi seni istemiyoruz ki biz dedi. Çok istiyordun ya dedi Türkiye'ye gitmeyi dedi. Ha dedi şimdi dedi pasaportunu çıkarıyorum ben dedi bizzat ilgileneceğim dedi. <laughs> Çıkarıyoruz dedi. Alıyorsun pasaportunu üç gün içine gidiyorsun dedi. Tamam mı dedi. Biz dedim tamam. Çıktı benim pasaport. Aldım pasaportu elime. Gittim babama dedim baba benim pasaport çıktı. Öyle mi dedi dedim evet. Sizinkiler onların bizimkiler daha çıkmadı Gürcan dedi. Çok sıra var tabii, inanılmaz. Bir taraftan da insanlar korkuyor. Acaba e, hemen kapanırsa kapılar e, ne olacak? Gidemeyecekler diye korkuyorlar. Bir panik böyle. Babam dedi ki sen dedi beklemeyeceksin dedi Gürcan dedi. Biniyorsun trene dedi. Gidiyorsun dedi. Biz de senin arkandan dedi. Ne zaman çıkarsa pasaportlarımız dedi. on beş gün yirmi gün dedi. Çıkar çıkmaz dedi. Geleceğiz yanına. Benim elime de bir tane e, adres verdiler. Bizim e, Köyden köyün işte kaçıncı yıl onu bilmiyorum. Çok eskiden de böyle şeyler, göçler olmuş. O zamanlarda birileri göç etmiş. Bir adres bulmuş babam. İşte dedi buraya gideceksin dedi. Tamam dedim ben de. Orada da biz de dedi geleceğiz dedi. Seni bulacağız. İyi. Neyse bindim ben trene. Bir, böyle bir on saat falan yolculuk sonrası yorgun, argın, elimde de bir tane valiz sadece. O zaman tabii giderken yasaktı. E, para götüremiyorsun. Sadece çok kısıtlı bir miktar para e, izin verdiler, izin verdiler yani götürmemiz için. Kıyafet de öyle mobilya bilmem ne falan filan ya en acil şeyler mesela işte birkaç kıyafet, iç çamaşırı falan filan. Bir tane valiz yaptı anam işte. Ondan sonra ben valizimi aldım. Adresi aldım elime. Kapıkule'ye geldik. Kendi kendime söz vermiştim. Türkiye'ye geldiğimde ilk yapacağım şey toprağı öpeceğim. Toprağı bir güzel öptüm, kokladım. Ve şöyle sağıma soluma baktım. Dedim ki bunun hep herkes dedim benim dedim kardeşim, herkes babam, herkes abim. Çünkü babam bana demişti ki bak kızım, Türkiye Müslüman ülkesi. Burası gibi gavur ülkesi değil. Orada hiç korkmayacaksın. Başına hiçbir şey gelmez çünkü bir defa Allah korkuları var. Allah korkusu olan insandan asla korkmayacaksın. Orada herkes kardeş kardeş yaşıyor, birbirlerine yardım ediyor. Sokakta kalmazsın. İlla sana sahip çıkacak birileri olur. O kadar güzel anlattı bana babam. Ben böyle onun anlattıklarıyla sağıma soluma bakıyorum. Oh diyorum ya, nihayet diyorum vatanımdayım. Paraları da bir miktar para vermişlerdi dedim ya. Onları da e, değiştirdiler. Tabii o zaman e, Türkiye parası e, bin, binlikti, bizim bir, bizim bir, on, e, burası bir, e, bindi. E, yüz elli leva vermişlerdi bize sanırım. Yani yalan söylemeyeyim yani şimdi e, ama kısıtlı bir para dedim ya. Değiştirdikten sonra bir para verdiler bana. O kadar çok ki. A böyle. Dedim ki ana ne kadar çok param oldu benim dedim. Bu bana dedim ne kadar çok yetecek. Şöyle bir bakındım.
Bir e, free, free shop'lar var ya sınırlarda. Free shop'a gittim. Çikolatalara bakıyorum, gofretlere bakıyorum. Şimdi Bulgaristan'da çikolata gofret yok. Yani Bulgarlar e, üretiyor ama böyle renkli değil, e, güzel değil. Bulgaristan'da o zaman e, Korekom diye mağazalar vardı. Orada sadece e, yabancılar alışveriş yapabiliyordu. Dolarla alışveriş yapabiliyordu. Ama bizim e, dolar almaya hakkımız yoktu. O yüzden de sadece e, camdan bakıyorduk böyle. Hatta cama yaklaştığımız zaman içerideki e, satıcı kız böyle yapıyordu bize. Git çekilin, çekilin, çekilin. Ondan sonra bir baktım, Allah'ım ne kadar çok çeşit çeşit e, çikolatalar var, gofretler var. Girdim içeri, dedim ki e, ben dedim burası Korekom mu dedim. O ne dedi bana? Dedim ki hani dedim dolarla alınıyor dedim e, her şey. Yo dedi, her şey dolarla, Türk parasını da alabilirsin. Dedim Türk parasını da alabiliyor muyum? Alabiliyorsun. Ben bir alışveriş yaptım oradan. İki poşet çikolata, gofret doldurdum. Allah'ım nasıl mutluyum. Neyse e, baktım sıraya dizilmiş e, ilk gelenler biz yani. Sıraya dizilmişler orada e, nereye gideceklerimizi so- gideceğimizi soruyorlar. Çünkü kamp yapmışlardı e, böyle çadırlar göçmenler için. Ben, bana sıra geldi. Ben böyle ufacık tefecik saçlarda kısacık böyle. Dedi sen nereye gideceksin dedi. Beni şeye gönderecekler yani o kampa gönderecekler. Dedim yok ben kampa gitmeyeceğim. Ben İstanbul'a gidiyorum. İstanbul'a gidiyorum dedim. Benim gideceğim yer var. Adres burada. Tamam dediler. Neyse işlemler bir tamamlandı. Ben dedim ki İstanbul'a nasıl gideceğim? Dediler ki ilk önce Edirne'ye gideceksin. Dolmuş vardı. Dolmuşa binip Edirne'ye gideceksin. Edirne'den de İstanbul'a e, otobüs var. Neyse Edirne'ye e, vardım. Otogara. İstanbul'a biletimi aldım. Bindim. En arkada yer vardı böyle cam kenarında. Böyle bakıyorum. Otobüs hareket etti. Türkiye'ye bakıyorum böyle uçsuz bucaksız. Doyamıyorum bakmaya. Saatler geçiyor. Bir saat oldu, iki saat oldu. İstanbul'a gelmiyoruz daha. O zaman otoban da yok. Ben başladım huzursuzlanmaya. Ben zannediyorum ki acele varacağız. Altı saat yolculuk yapmıştık sanırım. Altı yedi saat o, o civarda.
Neyse akşam oluyor artık. Ben huzursuzlanmaya başladım. Yanımda da böyle beyaz saçlı, yaşlı bir bey oturuyordu. Ona döndüm, dedim ki İstanbul'a daha var mı dedim. Biraz daha var dedi. Gidiyoruz gidiyoruz. Bakıyorum saat yine bir saat geçti. Yine dönüyorum İstanbul'a diyorum daha var mı? Biraz daha. Kızım dedi sen dedi e, nerelisin dedi bana. Dedim Bulgaristan. Bu yeni gelenlerden mi dedi. Dedim evet. Peki dedi İstanbul'a mı gidiyorsun dedi. Dedim evet İstanbul'a gidiyorum. Tamam dedi. E dedi azıcık konuşmaya çalıştı ama ben tabii e, o zaman bizim Bulgarca, e, Bulgaristan'daki Türkçe, Türkçemle o, e, buradaki Türkçeyle çok e, çok anlaşamıyoruz tabii. Birbirimizi çok anlayamıyoruz. Anlıyoruz ama tam böyle konuşamıyoruz. En sonunda geldik İstanbul'a, akşamüstü böyle alacakaranlık. Kapıkule o zaman. Kapıkule'de bir indik otobüsten. Ben o kadar yorgunum ki zaten e, sekiz on saat yolculuk yapmışım trenle. Oradan buraya altı saat. E, daha yaş on dokuz. Küçüğüm daha. İndim. İnsanlar o kadar çok konuşuyorlar, gürültü böyle. Ben onları anlamıyorum. Ee, çeşit çeşit konuşuyorlar böyle. Diyorum ki Allah'ım ben nereye geldim? Korktum. Valizi koydum, valizin üstüne oturdum böyle. Diyorum ki ben şimdi yolu nasıl bulacağım? Kime sorayım ben şimdi? Bu adrese nasıl gideceğim ben? Hangi otobüse bineceğim bilmem ne. Ben böyle ama başım dönüyor böyle, dönüyor fırıl fırıl. Korkuyorum. Bir baktım o yaşlı bey, adı Doğan, bu arada söyleyeyim Doğan amca. Doğan amca geldi. Kızım dedi, bak dedi, sana bir şey diyeceğim dedi. Dedim de benden hiç korkma dedi. Niye korkayım ki ben senden dedim. Ben senin dedi baban yaşında, belki de deden yaşındayım dedi. Benden sana zarar gelmez. Allah Allah diyorum, niye bu böyle diyor? Şaşırıyorum tabii. Ben dedim korkmuyorum ben sizden. Şimdi dedi bu e, adres var ya dedi, hani dedi adrese, bir adrese gideceksin ya, nereye gideceksin dedi, belli ya dedi. Dedim evet. Ben dedi arabamla dedi, arabam burada benim dedi. Arabamla seni götüreyim dedi oraya kadar dedi, müsaade edersen. Olur dedim, ben zaten bulamayacağım herhalde dedim otobüsü. Neyse bindirdi beni, beyaz bir arabası vardı böyle küçük, serçe mi Doğan mı bilmiyorum. Bindirdi beni valizimle. Gidiyoruz.
Havada karardı tabii. Bir yere gittik. Tabii ben şu an bile bilmiyorum ora neresiydi ismen. Fakat gece kondu. Diyorum ki ne, Türkiye burası mı diyorum ya. Evlere bakıyorum. Böyle diyorum neyse diyorum, karanlık olduğu için belki diyorum iyi göremiyorum diyorum. Neyse Doğan amca çıktı. O adrese gitti. Ben de sen otur bekle dedi. Ben tabii heyecandan dur, şey yapamıyorum, oturamıyorum, çıktım. Arabadan ben de indim, arabadan orada bekliyorum. Doğan amca gitti, dedi ki işte birilerini sordu. Sonra döndü yanıma. Bak kızım dedi, onlar dedi çok uzun yıllar olmuş dedi. Hatta dedi, taşınmışlar buradan dedi. Nereye gittiklerini de bilmiyorlar dedi. Çok çok olmuş dedi. Hatta hani onlar bile tanımıyormuş, birilerine sormuşlar orada falan filan. Ee, başka dedi gideceğin yer var mı dedi. Dedim yok. Ne yapacağım ben şimdi dedim, sokakta kaldım. Yer ayrılsa böyle içine de girsem. O derece korkuyorum. Bacaklarım tir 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 tir. Doğan amca dedi ki bak kızım dedi. Benim dedi annem dedi altı ay önce dedi vefat etti dedi. Fındıkzade'de dedi bir evi var dedi. Orada biz yaşamıyoruz. Benim evimde dedi Fındıkzade'ye yakın bir semt daha, onu da hatırlamıyorum ama Fındıkzade'yi net hatırlıyorum. Ee, yakında ama dedi o biz orada yaşamıyoruz dedi. Orası boş bir ev dedi. Ananla baban dedi gelene kadar dedi sen istersen orada bekle dedi. Tamam dedim ya, zaten yapacak bir şey yok artık yani yap, başka çarem kalmadı. Neyse götürdü beni Fındıkzade'ye. Girdik apartman dairesinden, böyle e, kot daireydi, merdivenlerden indik. Açtı kapıyı. Dedi ki bak dedi. Burada dedi televizyon var dedi. Telefon var dedi. Ondan sonra e, kombi var dedi. Banyo yapacaksan kombiyi aç dedi. Her, bütün her şey var burada dedi. Tamam mı? Tamam. Bak dedi, bir de dedi kapıyı çalan olursa açma kapıyı dedi. Ben zaten dedi geldiğim zaman e, dışarıdan camı tıklatırım dedi. Öyle çıkarsın dedi. Tamam mı kızım dedi. Tamam dedim ben. Bu gitti. Ben şimdi tek başıma kaldım. Televizyona bakıyorum. Diyorum ben bunu diyorum. Şimdi nasıl açacağım diyorum. Bir düğmesine basarsam bir de bozarsam diyorum. Neyse Gürcan açma diyorum. Çünkü şimdi Bulgaristan'da bizim televizyon siyah beyazdı. Bu daha modern bir televizyon. Korktum. Açamadım. Neyse dedim e, banyo bari yapayım dedim. Açtım suyu, soğuk akıyor. Kombi dedi ama ben kombiden anlamam ki. Bizim o zaman Bulgaristan'da e, elektrikli kombiler.
Baktım baktım bilemedim. Neyse dedim, soğuk suyla böyle bir bezi ısladım. Şöyle oramı buramı böyle sildim. Girdim gene içeri. Yatağa uzandım, açamıyorum bile böyle. Korkudan. Kıvrıldım bir köşesine ve uyumuşum. Sabah oldu. Dışarıdan sesler. Eskici diye bağırıyor. Ama ben onu anlamıyorum ne, ne bağırdığını. Şimdi e, biliyorum ne nasıl ne, ne dediğini. Şimdi biliyorum. O zaman bilemiyorum. Bir şey bağırıyor bir adam. Oradan biri boza diye mi bağır, boza diye. Allah'ım eyvah Gürcan dedim. Savaş çıktı çünkü hani Bulgaristan'da öyle bağırmak yasak. Dedim savaş çıktı. Hemen o, o geldi aklıma. Dedim ki sen dedim ne kadar şanslısın Gürcan dedim ya. Bunca yıl dedim. Bekle bekle bak dedim. Geldin dedim. İlk sabah dedim savaş çıktı. Başladım titremeye. Titriyorum takır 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 takır. Allah'ım diyorum silah sesleri bekliyorum böyle. Bomba sesleri, silah sesleri. On, savaş çıktı ya. Öyle bir şey olmadı tabii. Bir ara çocukların sesleri başladı. Bağırışıyorlar, çığırışıyorlar işte böyle oynuyorlar. Ben perdeyi usulca böyle bir araladım. Baktım şöyle usulcacık kimse görmeden beni gene kapattım. Neyse karnım acıktı ama yemek yok tabii ki. Ee, ben gofret aldım ya, çikolata. Çikolata gofret, çikolata gofret. Bu şekilde yaklaşık bir haftaya yakın geçti. Ben dışarı çıkmaya korkuyorum. Çünkü Doğan amca bana dedi ya, kapıyı çalan olursa açma sakın. Diyorum ki niye öyle dedi. Acaba diyorum bildiğin hani ne olduğumu bilmiyorum. Sadece korkuyorum. Çikolata, gofret, çikolata, gofret. Artık tiksindim hala. Şimdi, şimdi bile çok fazla sevmem. Ama o zaman ne kadar çok yemişim. Şimdi ne yapacağımı da bilemiyorum. Bir gün telefon çaldı. Korka korka açtım telefonu. Alo dedim. Doğan amca. Kızım dedi. Ne yapıyorsun? Ben başladım ağlamaya. Niye ağlıyorsun? Bir şey mi oldu diyor. Telaşlandı. Ondan sonra yok dedim. Benim karnım çok aç. Nasıl karnın aç? Sen yemek yemedin mi dedi. Ben bir haftadır yemek yemedim dedim. Allah tamam kapa telefonu dedi. Ben geliyorum. Geldi camı tıklattı, ben çıktım dışarı. Sen nasıl yemek yemezsin dedi. Ya niye yemedin dedi. Korktum dedim. Sen bana kapıyı birisi çalarsa açma dedin ya. Ee dedi. Ben dedim çok korktum dedim.
Ah böyle kendine tabii kızdı. Hani o kadar aramadı. Ben dedi sen telefon numarasını da verdi. Ben seni ararsın diye bekledim. Sen aramayınca iyisin zannettim dedi. Ben hani her şeye dokunmaktan korkuyorum. Onu da aramaktan korktum. Neyse beni bir götürdü lokantaya. Oh bir yedim. Bir yedim. Bir yedim. Hiç unutmuyorum o kuru fasulyeyi vardık. Ee, ne yiyeceksin de dedim fasulye. Yani fasulye. Yanında da turşu olsun dedim. Turşuyu da getirdiler. Bir güzelce karnımı doyurdum. Ondan sonra beni yanda bir bakkal varmış, bakkala götürdü. Dedi ki bak dedi. Bu benim kızım dedi. Geldiği zaman dedi buraya dedi ne isterse alacak dedi, sen dedi yaz dedi, ben dedi ödeyeceğim dedi. Ondan para alma dedi. Tamam dedi Doğan Bey. Ondan sonra ben her gün gidiyordum oradan bir şeyler almaya. Sonra bir pazar varmış işte, onu da söyledi Doğan amca. Ama Doğan amca her gün aradı beni artık. Ondan sonra bizim anam, anamla babam daha gelmedi. Ee, akrabalardan, uzak akrabalardan birileri Ankara'ya gelmiş. Ondan sonra Doğan amcaya dedim ki Doğan amca ben artık Ankara'ya gideceğim. Tamam kızım dedi. Aldı benim otobüs biletimi. Öptüm elini, öptü yanaklarımı. Ben Ankara'ya geldim. Doğan amcayı da birkaç defa daha ziyaret ettim. Tabii ondan sonra da e, yaşı çok yaşlıydı. E, Allah rahmet eylesin. Ve benim Türkiye'ye gelişim bu şekilde oldu arkadaşlar. Türkiye'ye geldikten sonra da asıl çetin savaşım o zaman başladı. Ankara'ya geldiğimde. Onu da diğer videolarda anlatacağım. Ben bu noktaya nasıl geldim? Çok zorlandım ama pes etmedim. Hayal kurdum, gerçekleştirdim. Böyle. Bu arada beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı daha doğrusu unutmayın. Çok mutlu olurum. Bir de beğeni yapın. Yorum da yaparsanız sevinirim. Ne kadar çok şey istiyorum ben ya. Küçük küçük şeyler istiyorum. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum kocan. Görüşmek üzere.